Selim Allame'yi kandırmaya çalışmak neymiş? Göstereceğim ona.
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Sen benim oğluma bir şey mi yapacaksın? Bir şey mi yapacak bu benim çocuğuma?
Hayır, korkma, hiçbir şey yapmayacak, hiçbir şey yapamaz.
Buna söz veremem hanımefendi. Ama sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Paylaştığım şeyin altını da kırmızı bir kalemle çizmek istiyorum. Yerinizde olsam bu Canfeza'ya fazla güvenmezdim. Çünkü kendisi patolojik bir yalancı. Bana bir söz vermişti. Bir iddiaya girmiştik. Ve bu iddiayı ben kazandım. Bunun sonucunda da benimle gelecekti ve gidecektik. Ama o ne yaptı? Kaçtı. Bana kazık atabileceğini mi zannettin Canfeza? Buradan çıkmanın iki yolu var. Birincisi kapı. Güzellikle koluma girersin. Buradan çıkıp gideriz. Kimseye de zarar gelmez. İkincisi ise balkon. Ama yerinde olsam balkonu seçmezdim. Çünkü çok yüksek, yaşama riskin düşük. Şimdi güzellikle mi geliyorsun? Yoksa seni zorla mı götüreyim? Bu hoşuma gitti. Şimdi daha fazla eğleneceğiz demek ki.
Sen delirmişsin, sen kafayı yemişsin, hastasın sen.
Benimle düzgün konuşacaksın Canfeza. Benimle saygılı konuşacaksın. Duydun mu beni? Benimle saygılı konuşacaksın. Senin yaşamın benim iki dudağımın arasında. Bana saygı duyacaksın. Duydun mu?
Ya tamam bırak kızı.
Cevap ver.
Bırak beni.
Yalvar.
Bırak beni.
Yalvar.
Bırak.
Yalvar, yalvar ki bırakayım.
Selim bırak.
Yalvar!
Tamam yalvarırım bırak. Canfeza.
Ev güzelmiş. Kaç artı kaç burası?
Efendim kardeşim?
Salih hemen eve gitmen lazım. Hemen annemlerin yanına git.
Ya ben şu an Beylikdüzü tarafındayım da hani trafikte gelmem 2 saati bulur. Ne oldu? Bir sıkıntılı bir durum mu var?
Tamam arayacağım ben seni, arayacağım ben seni.
Allah Allah.
Hadi be kardeşim be.
Bu kadar yeter. Yürüyün. Gidiyoruz.
Bırak beni, gelmeyeceğim seninle.
Yürü dedim sana. Yürü!
Sen beni öldürsen bile seninle gelmeyeceğim.
Seni niye öldüreyim ki? Daha iyi seçenekler var. Oy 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 oy. Zavallı annecik hiçbir şey hatırlamıyor.
Selim.
Kendi ölümünü umursamaz. Biliyorum. Ama bu deliği burada vurursan kahrından ölürsün değil mi?
Selim, onun hiçbir alakası yok. Ne olur yapma. Ne olur indir silahı.
Vurayım mı?
Tamam, yeter ki indir silahı. Tamam Selim. İndir ne olur.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Yol ortasında eşya mı taşınır ya? Amca hadi amca aç şu telefonu ya. Peki. Hadi ya. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Canfeza! Canfeza!
Anne! Anne!
Anne! Anne! Canfeza!
Yardımın lazım.
Mahir.
Canfeza. Canfeza.
Benim.
Oh. İyi misin?
İyiyiz, merak etme. Annen de iyi, ben de iyiyim.
Çok korktum.
Ben de.
Dedim verir misin bir?
Tamam. Sizi istiyor.
Efendim Mahir?
Nasıl buldun bizimkileri?
Annen sayesinde. Afetten yüzüğünü istemiş. Konum da atmış.
Söyleyin fazla sinirlenmesin.
Ben de Afet'ten yerini öğrenince seninle konuşmak için geldim. Kapı kırılmıştı. İçeriden de sesler geliyordu. Adamlarımı çağırdım, içeriye girdik. Anneni de Canfeza'yı da sağ salim çıkardık. İkisi de iyiler. Merak etme sakın.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol dede.
Estağfurullah oğlum. Seni de ailemizde korumak benim vazifem. Bırak da bu kadarını yapayım.
Neredesiniz şu anda?
O adam dışarıdayken annenle Canfeza'yı orada bırakamazdım. Köşke geçiyoruz. Sen de oraya gelirsin.
Selim ne olacak peki?
Yılmazlardan uzak duracaksın. Yoksa bir dahaki sefer bu kadar şanslı olmazsın.
Radarıma girdiniz Yılmazlar. Radarıma girdiniz.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.